Efendi dergahında, Osmanlı'nın kabristanlığındayız. Burada hemen önümde görmüş olduğunuz Yedi Sekiz Hasan Paşa'nın kabri var. Peki Yedi Sekiz Hasan Paşa kimdir? Yedi Sekiz Hasan Paşa Beşiktaş'ın muhafızı, bekçilikten generalliğe yükselen Osmanlı'da belki de tek kişidir. Nasıl olmuş bu olay? 20 Mayıs 1878'de arkadaşlar, biliyorsunuz başta Ali Suavi olmak üzere Çırağan'da bir baskın yapıyor. Bu baskında ne yapmak istiyorlar? Abdülhamit'i tahttan indirip 5. Murad'ı tekrar tahta geçirmek istiyor. Haber alır almaz bu Beşiktaş muhafızı Yedi Sekiz Hasan Paşa Çırağan Sarayı'na koşuyor. Elinde de bir tane değneği var. Silah kullanmıyor arkadaşlar. Elindeki değnekle Ali Suavi, Ali Suavi de düşünür ve yazar Osmanlı döneminde. Onun kafasına öyle bir vuruyor ki bir darbeyle Ali Suavi yere seriliyor ve ölüyor. Çırağan baskını da böylece başarısız bir şekilde sonuçlanıyor. Ondan sonra da Yedi Sekiz Hasan Paşa'yı Abdülhamit Han zamanında generalliğe